Biryarını dozaran rêya me ronî bike. Mala we ava.
Hûn ê bêjin ji min re, ez ê bêjim Rojava, hûn ê bêjin Gava, ez ê bibim azadî, hûn ê bêjin jiyan e, ez ê bibim azadî, hûn ê bêjin berxwedan e.
Hevalno, çepikekî coş ji bo lewengerên me, ji bo parlamenterên me.
Ve biz hep birlikte gördük ki bin dokuz yüz yirmi yedinin ruhu tekrar Ağrı'da canlandı. Bu başarı, bu zafer sizindir. Bu zafer kadınlarındır. Biz, biz seçim sürecinde gittiğimiz yerlerde kadınlar çıkıp diyordu ki Kobani'yi kadınlar özgürleştirdi. Ağrı'nın seçimleri de kadınların Kobani'si olsun dediler. Biz de dedik ki, biz de dedik ki vallahi dört sıfır yaparsak bu zafer kadınların zaferidir. Her yerden, her deri telefon verdi ki Lamede, İstanbul'e, Lahakkari, de ben agiriye çekiriye, en de ben huli sere van kiriye. Şeva ve bimine hoş, biminin hoşiyeda mala ve ava.
Ji bo
Em spasiya xwe ji Rojhilat heya Rojava, ji Başûr heya Bakur, ji Agirî, ji Ardahan hetanî Ankara, hetanî Amed, em ji hemî kesî re dibên pîroz be li we. Pîroz be, pîroz be li biratiya miletê bindest. Pîroz be li hemî qismê ku zilmê dîtine. Pîroz be li jinê ku bi sed sala di nava çar dîwara da weka ker û lala jiyane. Pîroz be li wan. Agirî bi hêviye ku êş, keder, elem, hemî tiştên nebaş bi hêviya Xwedê dikim ku li ji para mabe. Ji îro pê de ji heft salî heya heftê salî, ji dayîk hetanî baba, ji xwişk hetanî bira û hetanî wa pilingê hevala hemî riyê we biken be. Di xweşiyê de bimînin, di geşiyê de bimînin, car de dibin, serkeftin ya we ye, her tim bira ya we be. Mala we bi hezar carî ava be. Nabêje bi xatirê we, xweşiyê de bimînin, di geşiyê de bimînin.
Ji bo axaftina birêz Leyla Zana re em spas dikin. Hevalno, ez zanim.
Sevgili kardeşlerim, mesajını da, barış mesajını Sayın Öcalan'a iletti. Kandil'e iletti. Zindanlara iletti. Devlete iletti. Dedi ki ben Agirî'den artık bu topraklarda barış ve kardeşlik istiyorum. Çatışma, silah yok. Müzakere hayat bulsun dedi. İşte sevgili kardeşlerim, bu büyük insanlık projesinin mimarı sen Ağrı'yı model aldın, Türkiye'de seksen vekil çıkardın. Çünkü bir yıl önce Ağrı Türkiye'deki bütün barajları yerle bir etmişti. İşte onun için Ağrı'ya ne yapsak, ne etsek azdır. Ah, gece gündüz demeden sokaklarda dolaştı. Dedi ki bu sokaklarda hırsız var dedi. Dolaştı. Dedi ki ey polis gel sen de bir imza ver. Geleceğin Cumhurbaşkanı Sayın Öcalan'a bir imza ver dedi. Akif bu sokaklarda dolaştı. Dedi ki Pişi Serok, Serok Apo, Apo çok yaşa dedi. Sen barışı gerçekleştiriyorsun. Kanı şiddeti durduruyorsun. Onun için Ağrı halkı yediden yetmişe hepinize hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bu seçim çalışmalarında bu mücadelede bizi yalnız bırakmayan kadınlardan gençlere, yaşlılardan çocuklara, bu süreç içerisinde partili arkadaşlarım, müşahitlerimiz, il, il genel meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, partide çalışan emektar kardeşlerimize, herkese bin kez teşekkür ediyoruz. Çünkü hepsinin Hepsinin çok büyük bir emeği vardır. Yanılmıyorsam benim de bu mücadelede bir emeğim vardır. Size helali hoş olsun. Ama emeği unutmak öldürür. Onun için hiç kimse bir diğerinin emeğini inkar etmemelidir. Sizin de benim üzerimde emeğiniz var. Onu helal edin. Ben, ben burada görevimi yaptım. Burada belediyeyi aldık. Dört tane vekilliği aldık. Türkiye'de birinci parti olduk. Birinci ilk Türkiye genelinde Ağrı, yani H D P'de birincidir oylarını arttırmada. Onun için benim görevim bitti. Ne zaman arkadaşlarım ve partim, halkım bana yolun açık olur derse ben gitmeye hazırım. Sizden de vedalaşmaya hazırım. Sizleri, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi Sizden, sizden bir ricam var. Zafer sarhoşluğuna kapılmayalım. Kibirli olmayalım. Biz çalışacağız.
Öne girmeden.
Yüzde yetmiş sekiz nokta yirmi iki oy almışız. Bize yani yüzde yirmi bir oy vermeyen kardeşlerimiz niye oy vermedi diye onlara gideceğiz. Kibirli olmayacağız, kimseye tepeden bakmayacağız, birbirimizi seveceğiz ve size bir şey daha söyleyeyim. Biz hiç kimseye saygısızlık etmedik. Bazen gittiğim yerlerde burada görevli olan birimler var. Bize kibirle bakarlar. Biz hiç kimseye kibirle bakmayız. Size kim ki kibirle bakarsa burada, rütbesi, üniforması ne olursa olsun onlara insan muamelesi yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Tek ricam o. Allah yardımcınız olsun. Yolunuz açık olsun. Allah bu topraklarda barışı ve kardeşliği bir an önce hayata geçirsin. Bu hatıre ve şeva mine hoş, bu her bir şeyin her bir şey.
Ji bo axaftinayê birêz Sirri Sakık re spas dikin. Niha jî em nûner.
Û şaredar xwe em rê dikin. Bi çepikeke coş serkeftina we pîroz hevalê me. Serhat. Hevalno.